Güneş, bugün nereye gidiyoruz?
Belki bizi içeri
Atacağız.
Kardeşi görmeye gidiyoruz.
Kardeşi
Doktora gidiyoruz.
Atacağız.
Evet. Mutlu musun?
Bak anne bak benim yana ısı oldu.
Yanağın uf mu olmuş?
Aha, tutacağız.
Tamam. Hemen oyuncağına bakın. Ne aldırdı babasına. Şimdi yemek yemeye geldik. Türk bir dönerci gördük. Yeni açılmış. Bir de böyle oyuncak <laughs> verdi Güneş'e.
Recep abinin numarasını da atayım.
Neredeyiz? Kan vermeye geldik. Kan vermeye geldik. Şimdi kanı verdik, çıktık. Gayet başarılıydı <laughs> kadın. Tek de buldu. Biraz da yettiği kadar dilim döndüğünce sohbet ettik. Güzel tatlı bir hemşireydi. Sevdim. Buranın sağlık sistemini beğendim. Şimdi Albert Heijn'a geldik. Kahvaltılık bir şeyler alacağız. Şunların güzelliğine bakın. Şuna bayıldım. Çok tatlı. Peki şu vazoların güzelliği. Hepsi çok iyi. Doktordan çıktık, Albert Heijn'a geldik. Şimdi Güneş huysuzlandı çıkınca. Orada oyun alanı vardı, oynuyordu. Şimdi ona bir markete getirdik, bir şeyler aldık. Şimdi çıkıyoruz. Çok güzeller gerçekten. Biz marketten çıktık şöyle. Sonra da Türk bir yer vardı. Albert Heijn'de bir şey bulamadık. Türk lokumu, işte simit, tatlı şöbiyet falan bir sürü bir şeyler aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Aykut da şurada Kruidvat'a girdi, bir şeyler alıp hemen çıkacak. Biz de Güneş'le arabada onu bekliyoruz. Şimdi eve gidip bir kahvaltı yapacağız. Sizi en son nerede bıraktım hatırlamıyorum. <laughs> Biz doktordan çıktık. Daha sonrasında sevdiğimiz bir abi var, Recep abi. Onun dükkanına gittik, onun yanına gittik. Orada birer kahve içtik falan. Bir market alışverişi yaptık. Daha sonrasında eve geldik şimdi. Gelirken de işte gördünüz az önce yemek falan aldık. Şimdi hem size aldıklarımı göstereceğim hem de kısaca şundan bahsedeceğim. Doktorda video çekemedim. Çünkü burada ebe merkezi diye bir yer var. Oraya gidiyorsunuz kontrole. Gittik. İşte kaydımız yapıldı. Sorular soruldu vesaire. Daha sonrasında ultrason yetkisi yokmuş oradaki kişinin. Ebe olduğu için böyle eliyle muayene yaptı. İşte ve baş aşağı durduğunu, boyutunun iyi olduğunu falan söyledi. Kalp atışlarını dinletti. Farklı bir cihazla dinletti.
Kan testi istendi. Yarın sabahtan kan vereceğiz. Çekebilirsem onu da sizin için çekerim. Sonrasında da ilk doğum Türkiye'de ve sezaryen olduğu için beni jinekolog görmesi gerekiyormuş. Onlar doğum yaptırması gerekiyormuş. O yüzden de arayacaklar, randevu verecekler ve bu sefer ultrason için, muayene için esas hastaneye, jinekolog doktora gideceğiz. O yüzden bir şey de çekemedim zaten size. Biz de göremedik. Cinsiyeti de netleştiremedik. Ama bu hafta içi gittiğimizde çekebilirsem çekeceğim. Yarın bir kan vermeye. Daha sonrasında da aradıkları zaman doktora. Şimdi bazılarını yerleştirdi Aykut eve geldiğimizde. Bazıları da şimdiye kaldı. Şöyle aldıklarımızı göstereyim. Kruidvat'a falan girdik. Oralarda bir şey çekemedim. Hemen girip çıktık. Şu mor losyonlularını kullanıyordum güneşe. Yine Kruidvat'ın ıslak mendili. Bir de şu sensitifleri gördüm. Bunlardan deneyeyim dedim. Bu sefer de yine iki alana bir bedava. Üçlü şekilde bundan aldım. Albert Heijn'e girdiğimizde Jumbo'nun bezinden memnunum. Bunda da indirim vardı. 36 tanesi, 36'lısı 6 euroya düşmüştü normalde. 8,5-9 falandı. Ve de bundan dedim deneyelim. Hiç yoktan iyidir zaten. Sonra şu Albert Heijn'ın çıt çıtlı poşetlerinden aldım şöyle. İki boy var içinde. Şöyle beyaz ve pembe. Daha önce turuncu beyazını almıştım. O 2 litreye 1 litreydi. <sighs> Bu da 5 litreye yok, 4,5 litreye 6 litreymiş. Biraz daha büyük şeyler için. Bir de şöyle küçüğünden aldım. Bu da sarı ve beyaz olarak 1,2 ve yarım litre içeriği. Daha sonrasında şöyle cips falan, abur cubur. Unico'ya şöyle Peppa Pig'li bir dergi bulduk. Bunun içinden de 3 tane oyuncak çıktı. İçi de bayağı güzel. Bir tane telefonu, telsiz telefonu, saati ve araba kumandası çıktı. Telefonu arabada kalmış. Saati ve kumandası buradaysa gösteririm. Yine şöyle iki tanesi çoktan gitmiş. Kruidvat'ın şu duş jeli, sütlü, o kadar güzel kokuyor ki bu. Çok hoşuma gidiyor gerçekten ve çok uygun. 1,30 falan.
Elsev'de yine bir alana ikincisi ücretsiz kampanyası vardı. Şu mucizevi yağ serisi. Bu da duş sonrası, bunu çok seviyoruz. Annem daha çok <laughs> seviyor ama ben de sevmeye başladım. Duşta kullanılacak kremi vardı. Bu sefer de dedim duş sonrasını alayım. Sonra bir de şu Sensitive. Bu duş jelini de yeni keşfettim. Diğerlerinin kokusunu hiç beğenmedim ama bunu çok beğendim. Bu ikisi artık favorim. Hem ucuz hem güzel. Sonra yine bir adet bir tane daha Elsev'in şampuanından. Sonra Türk marketine de bir uğradı Aykut. Önce şu Kruidvat'ları bitirelim. Güneş'in şampuanı ve ikisi bir arada şampuan duş jeli. Bunlar da Kruidvat markasının ama hem yumuşacık yapıyor saçını, hem uygun hem de böyle bir koku yok. Direkt bebek kokuyor. Çok güzel kokuyor. En sevdiğim, olmazsa olmazım. Sonra şöyle birkaç poşet hazır çorba. Çorba yapamadığım günlerde kurtarıcı oluyor. Şöyle en sevdiğimiz biberler, turşular. Yine aynısından. Bir de şöyle salatalar için öncünün nar ekşisini aldık. Şimdi esas kargoya geçelim. Çok bekliyordum. Bugün biz dışarıdayken gelmiş. Komşuya bırakmışlar. Aykut da girmiş almış. Ben içeri girdiğimizde fark etmedim. Az önce sofrayı toplarken gördüm. Şimdi hemen ona bakalım. Evet. Şimdi geldik esas parçamıza. Buna gerçekten ihtiyacım vardı. İdarelik aldıklarımız çok kaliteli değildi. Bir de küçük, bayağı küçüklerdi. Zorlanıyordum yemek yaparken. Şimdi anladınız zaten. Güzel bir tencere seti sipariş verdim Bol'dan. Böyle videolu falan da vardı gösterimi. Yorumları falan da çok güzeldi. Ben de güvendim, aldım. 99 euroydu. Çıkarabilirsem. Türkiye'nin Neoflam'ı diyeyim size.
Evet. Şimdi açtık. Şükür. Şöyle göstereyim. Şimdi açıyorum. Kim nereden açılıyormuş? Şöyle çekeyim. Bakın şöyle. Şimdi ben tek tek çıkarıp size göstereceğim bunları. Bakın şöyle 2 adet kapağımız var. Bu da birden fazla tencere oluyor. Bu da şöyle yine 2 adet saklama kabı, plastik kapak olarak var. Dolaba koyabilmem için. Şunlar tencere kapaklarının kulpları. Şunlar tak çıkar. Şöyle saplarımız şu şekilde. Nasıl açacağım? Heh. Nasıl kapatıyorlar peki? Ha, basmadan. Bu da ikincisi. Aynısı yine. Evet, gelelim tencere. Bayağı güzel. Şöyle en küçüğü. Şöyle yakından da göstereyim. Bu en küçüğü. Çorbalık. Gayet iyi. Şu onun bir büyüğü. Ve şöyle bir nasıl? Şöyle bir çıkıntısı var bakın, ağız yeri şöyle dökmek için. Böyle buradan akmasın <laughs> diye. Gayet güzel düşünmüşler. Renkleri çok güzel bu arada. Tam benim renklerim. Sonra şu var. Şöyle. Bu da yine sos ya da işte tek kişilik yemek ısıtma falan. Ya da yumurta bile kırılır. Sucuklu yumurta menemen böyle hemen. Pratik, güzel. Şu da en büyük boyutu.
Bununla da çok rahat makarna falan yapılır. Çünkü küçük tencerede gerçekten haşlandıktan sonra karıştırması çok zor oluyor. Yine çok aşırı büyük değiller ama güzeller. Kullanışlı. Şunda da çok güzel sulu yemekler olur. Zaten 2 günde bir en geç ya da bazen günlük yemek pişirdiğim için bu boyutlar bize gayet yeterli. Şöyle de taktım. Bu arada ağır değiller. Gayet hafif, güzel. Bu şekilde. Şöyle de kapakları. Ha, diğerlerinin kapakları aşağıda. Bir tenceremiz daha var. Durun. Bir tencerem daha varmış. Allah'ım. Çok güzel. Bu da çok iyi. Tam bir pilav tenceresi bu da. Şöyle sığ, geniş, yuvarlak. Bu da böyle. Bakın. Bu da bu şekilde. Şimdi buraları toplamam lazım. Daha sonrasında da şunları güzelce yıkarım. Şunların kapaklarını da, kulplarını da takalım beraber. Bir de öyle de bakalım. Ben şunları takayım. Bitti birincisi, tamam. Şöyle göstereyim. Üstüne kapatıp. Gayet tatlı oldu. Şimdi şu büyüğü takalım.
Evet, bu da tamamdır. Bunu da şunu da gösterelim. Bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Herkese pazar gününden merhabalar. Güneşin şarkısı eşliğinde <laughs> yola çıktık. Utrecht'e gidiyoruz. Yeni bir eğlence merkezi keşfetmiş Aykut. Keşfetmiş. Şimdi Güneş'i oraya götüreceğiz bakalım.
Açacağız.
<laughs> Suzi dışarıya mı bakıyor?
Suya bakıyorum.
Evet, geldik. Şöyle Kids City diye bir yer. Bakalım içerisi nasıl? Bir asansöre bindik. Geldik. <laughs> Nasıl bir asansör?
Suyu tutuyoruz.
Güneş için kazandıklarıma bakar mısınız makinede? 2 saattir makineyi rehin aldım. Güneş uçuyoruz. Çok güzel.